Şöyle bir durum var. Türkiye'de üniversiteler tıpkı futbol liginde olduğu gibi, nasıl ki futbol liginde birinci lig, ikinci lig var. Takımlar yarışarak Süper Lig'e çıkıyorlar, birinci lige çıkıyorlar ya da düşüyorlar. Aynı şey üniversiteler için de geçerli. Türkiye'de iki yüzden fazla üniversite var. İlk yirmi kamu üniversitesi artı üç vakıf üniversitesine araştırma üniversitesi unvanı verildi. otuz iki civarında kriter var. Bu kriterlere göre üniversiteler puanlanıyor ve araştırma üniversitesi ilan ediliyor ya da edilmiyor. Biz de göreve geldiğimiz zaman hep kendimize bir hedef koyduk. Dedik ki bu üniversite araştırma üniversitesi olması gerekir. Bu konuda çalışmalar yaptık. Araştırma dekanlığını kurduk. Uluslararası ofis kurduk. Hocalarımıza proje eğitimi verdik. Hatta öğrencilerimize bile proje eğitimleri verdik. O kriterler için gerekli çalışmaları yaptık. Bir süre sonra YÖK altı üniversiteyi aday üniversite olarak ilan etti. O altı üniversitelerden birisi de Sakarya Üniversitesi. YÖK'ün ortaya koyduğu kriter şu: iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtteki o otuz iki kritere göre performansımız değerlendirilecek ve bizi muhtemelen Eylül ayı gibi, yani iki bin yirmi beşin Eylül ayı gibi sonuç ilan edilecek. iki bin yirmi üçün verileri açıklandı. YÖK tarafından bu altı üniversiteyi derecelendirme yaptılar. Nasıl ki araştırma üniversiteleri kendi arasında puanlanıyor, derecelendiriliyorsa adaylar da puanlandı ve biz iki bin yirmi üçte adaylar arasında birinci olduk. iki bin yirmi dördün verileri de muhtemelen Eylül'de açıklanır. Orada da başarımız devam ederse muhtemelen iki bin yirmi dördün verileriyle beraber Araştırma Üniversitesi unvanını almış oluruz diye düşünüyoruz.